Hepinize selam arkadaşlar. Bugün PES iki bin yirmide top açılımı yapacağız. Sonra da bir tane maç atacağız. İsterseniz iki tane atarız, fark etmez. PES iki bin yirmi bir çıktığında daha fazla top açılımları, daha fazla maçlar sizi bekliyor olacak. Hemen başlayalım. Şuradan iki tane bedavadan toplarımız var. Birincisini açtım. Birincisinden ne çıkacak? Beyaz top çıktı. Cart. Türk oyuncu olsa daha iyiydi ya. Hadi ikincisini de açtık. Hadi ya. Çok güzel bir oyuncu çıksın. Kullanacağım. Arjantin. Sarı top çıktı. İyi, sarı top iyi. Sarı toptan Tevez çıktı. Tevez. Bu oyuncuyu tanıyorum. Bir tane daha var. Hadi. Gözümü kapatıp açacağım. Kadar. Açtım, gözümü kapattım. Gözüm kapalı şu anda. Açayım. Açtım. Aa, sarı top. Beşiktaş'a hoş geldin. Aa, Dani Ceballos. Şimdi bekleyin, ben biraz daha My Club alayım. Hemen devam edelim. Bir tane daha yüzük My Club yaptım. Görevlerden. Görevlerden hemen yaptım. Maç falan atmadım ama. Direkt görevler olmuş zaten. Hadi. Açıyorum. Açtım. Hadi George mu Vin mi? Neresi neresi? George bu Vin mi dedik? Vin sayayım bunu. Güzel. Aynen. Pavard. Çok iyi olmuş. İyi, güzel oyuncu. Kullanırım tabii ki de. Şunu da kullanayım. Daha yeni yüklediğim için takımım da kötü. George. Sağ bek. Şuraya alalım. Başlatalım. Hadi sizinle birer maç atalım. Bir maç. Ta ne kadar iyi oynayacağız. Etkinlikler. Open Challenge var. Kazanalım da biraz My Club alalım şeyimizi işte. Bir maç atalım. Bu maçta sizin için biraz yeneyim adamları. Bu adamlar zor çıkıyor ya. Daha yeni başladım ya. Ben de önceden falan hep P E S oynadım.
Hı, Kara Kartal'dan T R muhteşem. İki tane Beşiktaş. Bakalım hangimiz kazanacağız. On takımına bakalım. On takımı benden kötü. Hadi. Şöyle bir de girelim. Maç süresi altı dakika ya. Keşke uzatabilsek. Uzatabilsek de daha iyi olurdu. Şu anda maç yapıyoruz. Maçımız başlıyor. Kimi tutuyorsunuz? Şu anda Fenerbahçeliler veya Galatasaraylılar üzülecek. Çünkü on, onlar yok. Daha doğrusu üzülmeyecekler. Kanalı izlemeyecekler. Maç başlatı, maç başlattım maçı. Taraftarların sesleri, sesi çok fazla geliyor. Şu anda top bende. Tevez. Hayır. Şu anda hem kayıttayım hem de video çekiyorum. Ondan dolayı biraz olabilir. Donabilir. Hayır. Yes be. Helal be kaleci. Tamam. Dışarıya kendim attım. Çünkü ileriye atsam adamlar atak yapardı. Şimdi kaleciye pas attı. Kaleciden de dışarıya atacaktım. Çünkü ileriye atsam adamlar atak yapardı. Ben atak yapsam da işte. Ha, hayır pas attım yanlışlıkla. Ama iyi. İkimizin de forması aynı ya. Ondan dolayı oynayamıyorum. Şu anda ses çok geliyor. Ben bir sesi kısacağım. Ben bir sesi kısacağım. Çok geliyor. Ben sesi kıstım. Tamam, şimdi başlayalım.